Herkese merhaba. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda bir üniversite kariyer rehberi hazırladık. Amacımız gençlere kariyer yolculuklarında, tercihlerinde ışık tutmak, onlara yol göstermek. Akademisyenlerle konuştuk, iş dünyasının temsilcileriyle konuştuk, danışmanlarla konuştuk. Ekonomim nokta com'da bu çok ayrıntılı rehbere ulaşabilir, e, görüşleri alabilirsiniz. YouTube'da da uzmanlarla böyle yakın plan bir çekim yapıyoruz. Sodexo'yu hepiniz biliyorsunuz. Sodexo bu Ocak'tan itibaren PLUXEE oldu.
Evet.
Feride Hanım'a soracağım şimdi. Bir geçiş oldu. iki yüz elli civarında çalışanınız var.
Doğru.
Çok kısa bu değişimi anlayalım. Çünkü herkes Sodexo'yu tanıyordu. Şimdi PLUXEE ne oldu? Bir ona bakalım.
Evet, çok kısa bahsedeyim. E, merhabalar herkese. E, Feride Düzduran Gündüz ben. PLUXEE İnsan Kaynaklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. E, Sodexo e, avantaj olarak aslında biliniriz. bin dokuz yüz doksan üç yılında e, yemek kartı sektörüne liderlik eden, e, bu sistemin kurulmasına liderlik eden e, Sodexo markası.
Evet.
E, zaman içerisinde aslında işte dijitalleşme, dijital bir platform olma e, yolculuğumuz içinde Ocak ayında da otuz bir ülkede e, aynı anda PLUXEE markasına dönüştük. E, çalışanların yan hakları ve çalışan deneyimini e, belli servisler ve ürünlerle destekleyen bir e, ekosistem e, diye e, söyleyebilirim e, PLUXEE ile ilgili. Artık Sodexo'nun yeni hali PLUXEE diyoruz.
Şimdi büyük bir geçmişin mirası var şirket, köklü bir şirket.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama ağırlıklı teknoloji şirketi olarak tanımlıyor. Pek çok şirkette olduğu gibi PLUXEE de öyle.
Evet, kesinlikle.
Ee, şimdi bakıyoruz bankalar da biz teknoloji şirketiyiz diyor. Perakende şirketleri de biz teknoloji diyor. E şimdi burada e, gençler de yaptığımız araştırmalarda teknolojiyi istiyorlar hep. O bölümlere girmek istiyorlar. Ama herkes teknolojiye girerse zaten diğer bölümler açık kalacak. Bu alanlarda çalışmak için puanları mühendisliğe, teknolojiye yetmeyenler neler yapmalı? Bu soruyla başlayayım çünkü e, kritik bir nokta bu.
Tamam.
E, belli bir kontenjan var, o kontenjanın dışı da açıkta kalıyor.
Kesinlikle. Evet, e, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Şöyle yanıt vereyim. Tabii artık e, bir konuda uzmanlaşıyor olmak e, önemli ama aynı zamanda da e, belli disiplinleri de içinde barındırmak, o yetkinlikleri de e, hani generalist deriz aslında.
Evet.
E, belli ölçüde, yani bir tane şeyi çok iyi bilmek, hep T insan diye ifade ederiz.
Hı hı.
E, belli alanlarda e, bilgi sahibi olmak e, günümüzde çok önemli.
Birinde derinlikli ama genele de.
Derinlikli ama pek çok konuda da bilgi sahibi olmak. Neden bunu önemsiyoruz? Çünkü bugün e, belki uzmanı olduğumuz bir konu yarın E, artık e, yeni teknolojilerle işte robotlar yapıyor olacak, e, A I ile farklı şekilde yönetiyor olacağız. Dolayısıyla yeni çıkacak bir takım alanlar konusunda da e, adaptasyonumuzu, esnekliğimizi zinde tutabilmek bu anlamda çok önemli. Bu yüzden hani T insan olabilmek günümüzde kıymetli. Şimdi e, sorunuza gelecek olursam, e, evet tabii teknolojiden mezun e, olmak e, hepimiz için mümkün olmayabilir. Ancak e, artık günümüzde bitirdiğimiz okullar, yani okuduğumuz okulların da e, tabii çok önemli. Sağladıkları ekosistem, e, sosyal çevre anlamında da çok önemli. E, ama bir o kadar da çok fazla fırsat var önümüzde. Yani sadece e, üniversitede işte bilgi teknolojileri okumanız gerçekten gerekmiyor. E, o kadar güzel programlar var ki, işte dijital platformlar var.
Bunlara nerede ulaşabilir arkadaşlarımız?
E, belli dijital platformlar var. Hani bir numara onu söyleyebilirim.
Hı hı.
İsimlerini söylememde bir sakınca var mı?
Yok, söyleyin lütfen.
İşte Udemy, e, Coursera, LinkedIn Learning gibi e, ücretsiz içerikler de var ve çok e, uygun.
LinkedIn Learning gibi. Zaten bunu da önemsiyorum çünkü gençlerin çok maddi imkanları yok.
Kesinlikle.
Ücretsiz neredeyse onları duyurmakta fayda var.
Evet. Kesinlikle öyle. Hani bir numarada onu önerebilirim.
Hı hı.
E, pek çok şirket, PLUXEE olarak biz de öyle, bootcamp dediğimiz e, gelişim programları tasarlıyoruz.
Hı.
Aslında burada hem e, I T sektörüyle ilgili diyelim, data konusunda oluyor, e, hani I T sektöründe oluyor genellikle bu bootcamp'ler. Hani bizim kendi özelimizde. Tabii farklı alanlarda da olabilir mutlaka. E, buralarda uzun soluklu üç dört ay sürebilen bu gelişim programlarında hakikaten o, e, işte kodlamayı öğreniyorsunuz. Çok odaklı bir şekilde böyle, e, pek çok şirket bootcamp'ler yapıyor.
Bundan nasıl haberdar olabilirler?
Hemen söyleyeceğim.
Bootcamp'lerden?
Yani bootcamp diye araştırırlarsa eğer, yani çok, e, LinkedIn'de hashtag bootcamp yazarlarsa pek çok, e, sektörde, e, önde gelen şirketlerin, e, bizim de PLUXEE olarak bootcamp'lerimize denk geleceklerdir.
Hı. Hı. Bootcamp. Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde, e, üniversite öğrencileri için söylüyorum. E, biz Next Generation adını verdiğimiz bir staj programımız var.
Hı hı.
Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz. E, pek çok şirket de biliyorsunuz genç yetenek programları, staj programları yapıyor. Bu anlamda da, e, yine bu araştırmaları yaparlarsa bu programlara mutlaka dahil olmalarını ben çok öneriyorum.
Hı hı.
E, ya üniversitedeki arkadaşlarımızın, gençlerimizin gerçek iş hayatını da paralelde, bitirdikten sonra değil, mezun olduktan sonra değil, paralelde iş hayatını, e, öğrenmeleri inanın çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü, e, hani okulda öğrendikleri bilgilerle, e, gerçek iş yaşamındaki E, dinamikleri sentezlemeleri, onları entegre edebilmeleri artık çok önemli. Yeni e, hayatımızda eskiden iş özel yaşam dengesi diyorduk. Artık iş özel yaşam entegrasyonundan bahsediyoruz. Her şey o kadar iç içe girmiş durumda ki e, dolayısıyla gençlerimizin bu entegrasyonu sağlaması çok önemli.
Bunu biraz açalım. Bu güzel bir tanım bu. İş, özel yaşam <laughs> entegrasyonu.
Entegrasyon, evet.
Dengeydi eskiden.
Evet.
Biraz açar mısınız?
Şunu demek istiyoruz. Eskiden işte şirketten çıktığınızda işte desktoplarımız vardı bizim zamanımızda. Kapatıyorduk. Smart telefonlarımız yoktu. Çok keskin bir şekilde iş hayatıyla özel hayatı ayırmak mümkündü. Ama bugün olduğumuz noktada şirkette herhangi bir şey üzerinde çalışırken işte WhatsApp'tan gelen arkadaşımızdan bir konuyu mesaja cevap vermek durumunda kalabiliyoruz. Ya da bir işte platforma giderek bir şey izleyebiliyoruz. Ee, yani şunu demek istiyorum. İş hayatında özel hayatımızı iş hayatına taşıyoruz.
Hı hı.
Özel hayatımızda da iş hayatımızı taşımak durumunda kalıyoruz. Çünkü artık akıllı telefonlarımız var. Her yerden her şekilde e, uyaranlar e, söz konusu. O yüzden de e, bu tabii şunu getiriyor. Zinde kalma, iyi olma, işte well-being dediğimiz esen kalma noktasında
Biraz çünkü o entegrasyon da biz vaktimizi de çalıyor aslında.
kesinlikle öyle. O yüzden de bununla ilgili de biz çok e, kıymet veriyoruz açıkçası kendi çalışanlarımız için de. Hem de PLUXEE Türkiye olarak e, varoluş sebebimiz çalışanların daha e, esenlik içerisinde e, deneyimlerini iyileştirici çözümler, servisler sunabilmek. Dolayısıyla bu entegrasyon içerisinde e, daha e, kişinin kendinin farkında olması, o alanları kendine tanıyabilmesi, daha üretken olması için e, zinde kalmayı başarabilmesi, bu işte spor olabilir, e, onun yaratıcılığını tetikleyen bir takım atölyelere katılmak olabilir, her noktada olabilir.
Hı hı.
Ama hayat artık bu özel hayatım, bu da iş hayatım diye ayırmak hiç mümkün değil. Hepsi birbiri içine girdi. E, ama dengede tabii ki yönetebilmek, e, üretken bir şekilde o hayat e, anlamını bularak, e, motivasyonu sağlayarak e, hayatı idame ettirebilmek gerçekten çok çok önemli.
Esenlik önemli. Kesinlikle, çünkü özellikle pandemide gördük. Esenlik olmazsa, sağlık olmazsa hayat olmuyor.
Hayat olmuyor kesinlikle.
Peki siz e, bu duygusal konuya girdik madem. E, hangi karakter özelliklerini arıyorsunuz gençlerde, işe alacağınız ekip arkadaşlarınızda?
Tamam. Şöyle diyebilirim. Hep karakter özellikleri ve yetkinlikler olarak cevap vereyim izninizle.
Hı hı.
Ee, ya bir numaraya merakı koyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Merak çok önemli. Neden önemli? Çünkü işte sürekli öğrenmek, E, kendini geliştirme merakı.
Hı hı.
Bir iş görüşmesine gidiyorsanız, bir staj programına başvurduysanız, onunla ilgili araştırma yapabilmek, o şirket nasıl bir şirket? Hani bu da merakın bir parçası.
Dolayısıyla soru soracak arkadaşlarımız, merak edecek.
Kesinlikle öyle soru sormak, araştırmak, sorgulamak elde ettiği bilgileri, ya merakta kalabilmek, kendini geliştirmek için merakta kalabilmek, kendinin farkına varabilmek için merakta kalabilmek gerçekten çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kendine karşı merakta kalmak da o kadar önemli ki, e, çünkü bu neyi sağlıyor?
Hı hı.
Kendinize belli bir vizyon e, çizmeniz, kendi hayatınızdaki o kariyer planlamanızı e, daha doğru bir şekilde yapmanızı sağlıyor o merak. Hem de daha üretken, e, daha hızlı, çevik bir şekilde sonuca ulaşmanızı inanın sağlıyor.
Dolayısıyla merak dedik, kişilik, bu kişi, kişilik özelliğimiz olmasa da yetkinlik olarak kazanabileceğimiz bir şey.
Merak çok önemli. Kazanabileceğimiz tabii, kesinlikle öyle, kesinlikle. Ee, sürekli öğrenme, sürekli kendini geliştirme e, iştahı hakikaten çok önemli. Muhakeme yeteneği çok kıymet veriyoruz. Ee, günümüzde artık o kadar çok kanal var, o kadar çok kanaldan bir takım bilgiler edinebiliyoruz. İnanın iş hayatında da öyle. Bazen kısıtlı bilgilerle bir takım sonuçlara ulaşmanız gerekebiliyor. Ve belirsizliklerin biraz daha arttığı bir dönemdeyiz, her açıdan söylüyorum.
Hı hı.
O nedenle de e, muhakeme edebilmek, analiz edebilmek, muhakeme edebilmek, neden yapıyoruz, hani soru sorabilmek, e, bu kesinlikle öyle.
Soru sormak. Yine hep meraka bağlanıyor. Hep soru soracak.
Hani her şeyin aslında temelinde gerçekten merak yatıyor.
Temelinde bu var.
Muhakeme yeteneği ve son olarak şunu söyleyebilirim, esneklik.
Hı.
Yani çok böyle çerçeveli bir şekilde düşünmeden esnek, farklı perspektiflerin de olabileceğini e, bilmek çok önemli. Bu yine kendinizi keşfetmeniz, kendi merakınızı, kendi motivasyon noktalarını keşfetmeniz açısından da e, çok kıymetli bu yetkinlikte. Ve dirayetli kalmak.
Dirayete geçmeden önce son olarak bu söylediğiniz çok kıymetli.
E, tamam.
Çünkü bizim yaptığımız gençlik araştırmalarında gençler kendilerini biraz öfkeli olarak görüyorlar, asabi olarak görüyorlar ve kendilerini çok eleştiriyorlar.
Evet.
Ben de her fırsatta diyorum ki ya önünüzde yüz yıl var en azından yaşayacak. Kendinize karşı hoşgörülü olun, kendinize karşı, yani hata yapmaktan korkuyoruz. Çünkü o çoktan seçmeli sistem ya.
Hı hı. Evet, evet.
E, hata yapmak politikasını çok önemsiyorum. Hata yapmaktan korkmayın. E, bu esnekliğin altında aslında biraz da o var.
Kesinlikle. Bu da var. Çok e, güzel söylediniz. E, yani kendine karşı şefkatli olabilmek. Belki böyle tanımlayabilirim.
Evet, evet.
Önce kendimize karşı hata yapma toleransımızı, e, toleransımız olmalı.
Anlayışlı. Hı hı.
Çünkü hata yapmazsak inanın e, Yani çokça hata yapan birisi hiç hata yapmamış birisine göre çok daha hızlı ilerliyor iş hayatında.
Tabii.
Benim de hani yirmi beş yılı aşkındır tecrübeme dayanarak söylüyorum.
Hı hı.
O yüzden de mutlaka aslında kendimize hata yapma toleransını tanımamız çok önemli.
Hı hı. Kendimizi affedeceğiz ve başkalarını da hoşgörü zaten bu demek.
Kesinlikle öyle.
Yani olduysa oldu.
Kesinlikle.
Her zaman hayat akıyor, yeni fırsatlar var.
Ama tabii ne var? O dersi alabilmek çok önemli. Hatalardan öğrenebilmek.
Hı hı.
Ee, biz nasıl çeviririz bilemedim.
İki şey var. Error of omission ve error of commission. Bu ilk öğretilen şey.
Aynen öyle. Hani bir de feed forward deriz.
Hı hı.
Yani ileriye bakabil, o hatadan e, ayakta kalabilmek, e, öğrenmek ve ileriye daha da iyisi için gidebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok önemli.
Hata politikasında bu toplam kalite çalışmalarında ilk onu öğrenirdik. Hata yaparak hata yapmak, bir de hata yapmayarak hata yapmak. Yani çekimser olduğunuzda hayatın içine girmiyorsunuz. Oysa oyuna girip çocuk gibi düşüp kalkıp öğreneceğiz.
Kesinlikle. Evet.
Dirayet konusuna en son gelelim.
Evet, dirayet konusu aslında e, dirayet konusu önceden de konuşuyorduk ama pandemiden sonra çok daha e, dile getirir, çok daha fazla dile getirir olduk. E, yani hatadan yola çıkalım. Hata yaptığınızda da hızlı toparlanabilmek, ondan hani dersimi alıp yoluma devam edebilmek.
Hı hı.
Şartlar ne olursa olsun, bu belirsizlik olabilir. Ya iş yaşamında bir takım belirsizlikler olabilir. Az datayla karar vermeniz gerekiyor olabilir ya da daha büyük işte pandemi gibi bir takım şeyler söz konusu olabilir. Her ne olursa olsun ne var o gün e, masada? Bununla ilgili muhakeme yeteneğiyle o değerlendirmeyi yapıp e, ilerleyebilmek gerçekten de çok çok önemli. E, Yani dirayetli olmazsak, dayanıklı olmazsak çok kırılgan e, olma durumu e, bizleri ileriye götürmüyor. Genç arkadaşlarımızı da.
Hı hı.
Benim en çok gördüğüm genç arkadaşlarımızda bir şey var. Çok hızlı pes ediyorlar.
Evet.
Çok e, emek vererek aslında gerçekten hani Türkiye'de de şartlara baktığımızda çok emek vermek gerekiyor e, belli işte üniversitelerin bölümlerine e, girebilmek açısından söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çok emek var ama işte iş hayatında da en ufak bir zorluk yaşadıklarında çok kolay vazgeçip ya ben bunu bırakıyorum e, diyebiliyorlar. Hani o noktada tabii ki bırakabilirler. E, ilk yıllarda pek çok işte stajlar yapmaları, projelere dahil olmaları, kulüp çalışmalarında olmaları hakikaten çok kıymetli. O çeşitlilik içerisinde e, gerçekten ne istediklerini, neyle mutlu olduklarını keşfetmeleri, kendilerini keşfetmeleri çok önemli. E, ama motivasyonları o ise kolay pes etmesinler, sonuca ulaşsınlar.
Evet.
E, sonuca ulaşmak çok daha keyifli. O tarafı da e, tatmalarını öneriyorum genç arkadaşlarımızın.
O zaman merak dedik, esneklik dedik, e, dayanıklılık dedik. Yol uzun arkadaşlar. Daha on yedi on sekiz yaşlarındasınız. Kocaman bir ömür var önünüzde. Hata yapmaktan korkmayın, e, dirayetli olun eskilerin tabiriyle. Yani dayanıklı olun, sağlam olun.
Evet, dayanıklı olun.
E, hepinize başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sevgiler.